Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom.
Bugün Minecraft
Burada gerçek yüzlerine bakacağım. Çıktı.
Ana bu yaradı. O dudaklı. O gibi ana. Ana Sonic dostum da var. Arkadaşlar Sonic'in gerçekten nasıl görelim? Ana burada bir tanesi bir Kerem komiser.
Sivil Kulüp komiser adam. Oo,
Burada da arkadaşlar Herobrine askeri Robobrine var. Bakalım onu yenebilecek miyiz? Güçlü mü göreceğiz.
yeneceğiz lan, yeneceğiz, bekle. Gidelim bize.
Ve Slenderman'in gerçek yüzü. Ana.
Ama bu gerçek yüzlere bakmadan önce dostlar,
Hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaret videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.
videoyu kesinlikle ama kesinlikle beğenin.
Aynen öyle. Johnny dostumun dediği gibi videoyu kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle beğenin. Johnny bir sürü çeşitli silah aldım. Böyle bir silah var ve kuru kafası var. Baksana ya. Ne kadar güzel, hoş ve müthiş.
Kuru kafadalı kılıç var.
Bir de böyle bir samuray kılıcım var. Arkadaşlar böyle de bir kılıcım var. Süper güçlü bir tane pompalım. Bir tane Uzi'm. Bir tane de arkadaşlar böyle bir silahım. Taramalı silahım. Bir tane arkadaşlar AK-47'm var. Hadi bakalım o zaman gerçek yüzüne bakalım.
Bende de hiçbir şey yok.
Kara Johnny. Bu ne?
Neyse canım, tamam, sen de bir şey olmuyor. Ben zaten halledeyim. Sen çok yardım ediyorsun biliyorsun. Her zaman her masada varım yardım konusu. Hiç merak etme, endişe etme.
Yok yok etmem Johnny, merak etme. Hatta ben bunu gördüğün gibi dans bile ederim.
Ula sen psikopat.
Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi görüyor musunuz ya? Şuna bakın. Ne kadar da büyük ya. Yani umarım güçlü değildir yani. Büyük ama güçlü de gözüküyor. Ne yapmalıyım? Neyse ki kılıçlarım vesaire var. Yoksa yani yenemem ben.
Huggy Wuggy ile konuşarak anlaşsak ne olur la.
Bilmiyorum ki Johnny. Bir deneyelim. Huggy Wuggy merhaba.
Nasılsın, uzun zaman oldu? Hoş geldin Tahdom. İyiyim. Ama sen şimdi kötü olacaksın. Çünkü öleceksin. Ana gördün mü la Johnny?
Yani bunlardan hayır gel.
Ne oluyor? Ana bir de arkalıyor
arkadaşlar. Huggy Wuggy saldırıyor.
Hadi bakalım Huggy Wuggy, beraber saldırıyoruz.
Ulan sen niye saldırıyorsun?
Ule ben trollüyorum la. Hadi Tahdom hadi.
Tamam tamam, bir dakika bir dakika, yeneceğim yeneceğim. Hop böyle. Böyle arkadaşlar bir taktik var. Bakın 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 gel. Gel bakalım buraya, tamam. Yaklaş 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 arkadaşlar, yaklaş lan, sıkacağız hadi bakalım hadi. Al bakalım bakalım al bakalım al bakalım al bakalım. Ta nereye gitti ha? Ulan Huggy Wuggy gel bakalım gel bakalım. Seni bir güzel bir yeneceğim ve gününü göstereceğim senin. Var ya gel bakalım buraya. Gel bakalım. Arkadaşlar şöyle onu dolandırdım ve al bakalım al bakalım, böyle yenilirsin. Huggy Wuggy kılıcımla yendim la.
kuru kafalı Helal olsun la.
Bakalım Huggy Wuggy'nin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Bu ne la bu? Bu ne o? Allah çok korktum arkadaşlar. Şu dişleri görüyoruz mu? Dişleri çok sivri. Gözlere bakın ya. Resmen beni yiyecekmiş gibi bakıyor ya. Arkadaşlar Huggy Wuggy ne kadar korkunç. Sizce 10 üzerinden kaç korkunç? Yorumlar kısmına yazın yani. Ben 10 üzerinden 11 korkunç veriyorum.
O zaman şimdi sıradakine geçelim.
La geç.
Sırada Sonic var, görmüş olduğunuz gibi Sonic dostumuzun gerçeğine
Bakacağız. Yani Sonic hızlıdır. Boka ile seni nasıl kovaladık la?
Ula sen niye kovalıyorsun? Psikopat, psikopat ya. Zengin olmasan sana da saldır.
Sana saldırmıyorlar, dua et.
En başta ben güçlü olduğu için
Bana saldırıyorlar.
Beni öyle san. İlk zayıflara saldırıyorlar. Yani sana. Çünkü ben zenginim.
Doğru la. Harbi Johnny hiç böyle düşünmemiştim la.
Bakalım arkadaşlar Sonic'in gerçek yüzünü nasıl açıyorum paravanı, bakalım bakalım.
Bu ne yapıyor la? Ula düşünüyorum bu deli mi la acaba? Adam dans ediyor yolda parçalamış.
Görüyoruz mu arkadaşlar Sonic dostumu ya? Resmen ya yolda hızlana hızlana
Herhalde geçmiş ve yolu delmiş ve sonra dans ediyor
arkadaşlar ya. Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Bu Sonic harbi psikopat, aynı senin gibi la.
Ula ben psikopat
mıyım değilim. Ben gayet iyiyim. Sadece farklı biriyim. Sıradakine geldik. Sırada Kerem komiser var. Görüyorsunuz
arkadaşlar. Sivil halde şu an. Kerem komiserin gerçek yüzünü çok merak ediyorum ya. Diyorsunuz ki arkadaşlar Aslı polisle Kerem komiser ayrıldı. Aslı polisle Kerem komiserin barışması video beğeniyor bak.
Düşen herkes
video beğensin. Hadi bakalım herkes beğeniyor beğeniyor, görüyorum görüyorum görüyorum.
Oturdum bekliyorum la. Görüyor musun onu beğenmeleri.
Helal olsun sana. Helal olsun.
Sağ ol canım, sağ ol ya. Hadi bakalım arkadaşlar abone de olun bakalım. Hadi şu anda abone olun arkadaşlar.
Hadi şu an herkes abone olsun.
Ve Kerem komiserle Aslı polisi barıştıralım. Hadi bakalım arkadaşlar abone olun abone olun hadi bakalım. Hadi inşallah barışırlar inşallah. Neyse o zaman Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Şöyle açalım arkadaşlar.
Ara
Kerem komisere bakın arkadaşlar ya. Adam nasıl da üzülmüş yani. Herhalde üzgün arkadaşlar
da. Kerem komiser hatayı sen yaptın la. Sen yaptın la.
Ula adam burada, söylesene.
Doğru. Doğru söylüyorsun şöyle. Adam burada.
Ulan Kerem komiser sen neden yaptın böyle bir şey?
Ne yapmışım ben ya bilmiyorum.
Ulan niye Aslı polis de ayrıldın?
Bilmiyorum ki ben de, çok karışık o durumlar. Ne yapacağımızı bilemedik. Ben de başkasına galiba aşık oldum.
Ara Kerem komiser sen aynı bensin la.
Siz ikiniz aynı bensiniz la.
Ne? Ulan Johnny sen ben sen ben de sen, siz kimsiniz?
Ne diyorsun la?
Kafamıza karıştırmamıza gerek yok fazla. Şu yanımdaki canavar ne ya?
Merak etme Kerem komiser, o canavar manavar değil. O bildiğin T-Rex ama renkli T-Rex.
Ula T-Rex'i nasıl buldum la?
Harbi nasıl buldun? Kendine soru soruyor. Buradan la kafayı ben.
Neyse arkadaşlar bakalım Kerem komiserin gerçek yüzüne baktık. Yani Kerem komiserin de fazla üstüne gitmek umarım Aslı polise barışırlar arkadaşlar. Yani bayağı gerçek iyi yüzler vardı. Şimdi sırada arkadaşlar bakalım bu renkli T-Rex'in gerçek yüzü arkadaşlar. Bakalım nasılmış görelim.
Açıyorum böyle. Bakalım. Ara la bu.
Ula ben gelmeyeceğim. Sen yiyen seni yer yerse destek kuvvet getiririm.
Ula yemişse neden getiriyor? Neyse neyse Johnny kal burada, zarar vermez bana herhalde
bu T-Rex arkadaşlar ya. Hem zaten kemikleri bu galiba gerçek de değil. Kendi için arkadaşlar galiba gerçek değil yani kemikleri var şu anda. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz şu T-Rex'in şu dişlerine bakın.
Ana kolları ne kadar kısa la.
Kolları kısabilir ama arkadaşlar dişleri güçlü. Yani baksanıza ayak kasları çok güçlü yani arkadaşlar.
Bu de pençemsi bir şeyleri var arkadaşlar yani. Kolu olmayabilir ama çok güçlü.
Ula yemedi mi seni?
Ula yemedi Johnny.
Gel gel, sırada Robo Prime var.
Ha bu Herobrine hep adamlarını getiriyor. Hepsi de kayboluyor.
Evet John, evet.
Bu sefer bunu kaybetmeyeceğiz ve bunu yakalayacağız. Eller yukarı bakın. Gördün mü nasıldım Johnny? İyi miydim la? Nasıl dedim öyle?
İyi dedin la, iyi hadi hadi. İzliyorum.
Ula ne oluyor? Arkadaşlar bu bana saldırıyor la.
Ana arkadaşlar bu ne böyle? Gel bakalım buraya. Gel bakalım, gel bakalım. Sana bir gününü göstereyim. Sen Robo Prime mısın?
Neyse la.
Mahvederim lan seni.
Gel buraya, Herobrine'a teslim edeceğim seni.
Anca rüyanda. Anca rüyanda. Gel bakın buraya. Seni bir güzel yedim, senin gidi teneke parçası seni. Gel bakalım buraya. Şöyle arkadaşlar. Açalım kılıcımı.
Ana la kılıcı getir, kılıcı getir. Ana kılıcı getir. Ana la bir koyuyor.
Gel lan buraya gel. Gel bakalım sen kim sanıyorsun kendini ha? Sen teneke yığından başka bir şey değilsin. Sen sadece bir metalsin, anladın mı? Metalden ibaretsin.
Ben ama etli kanlıyım. Johnny iyi diyor mu la?
İyi diyorsun, iyi devam et.
İyi, gel lan buraya bakalım. Gel bakalım arkadaşlar.
Herobrine kendisi gelemiyor, bana yaverlerini gönderiyor. Tabi doğru kendisi. Ana bu ne la? Bu çok güçlü arkadaşlar.
Al bakalım. Al. Yenil bakalım böyle ha, yendik. Eller yukarı bakalım Robo Prime.
Johnny bunu kaçırmayak la.
İnşallah kaçırmayız la.
Yani umarım kaçırmayız Johnny.
Ana la Tato gitti la.
Ne? Ha, Johnny. Ana.
Tato.
Johnny.
Tato gitti la.
Nasıl gitti la Johnny? Olamaz la.
Bildiğin gitti. Ben de göremedim nasıl gitti. Sen vardın önümde.
Ana harbi. La nasıl la? Ula bu hep bizim mi başımız? Bu Herobrine. Nasıl götürüyor bu?
Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl görelim arkadaş. Şöyle açalım paravanı arkadaşlar, bakalım nasılmış.
Bu ne la? Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar
Bu ne ya? Bir de Herobrine gözleri var bunun.
Nasıl kaçtı la ki bu la?
Neyse arkadaşlar, Robo Prime'ın da gerçek yüzü böyleymiş. Burada Slenderman var.
Slenderman sen kaçamayacaksın. Diğeri kaçmış mı? Diğeri zaten yok. O zaten kaybolup gelip gelip duruyor bu psikop karton ket gibi bunlar.
Ben anlayamadım. Allah benim derdim değil, benim param.
Ulan tabi senin para bana vur, benimle uğraşıyorlar deli psikopat ruh hastası bozuntuları.
Gelin bakalım. Siz bakalım, gelin bakalım buraya.
Ulan Tato ilk ben saldıracaktım. Ne yaptın? Gel bakalım şimdi buraya.
Psikopat mısın lan sen? Her türlü
Saldıracakmışsın işte ya, psikopat deli ya. Ay arkadaşlar şuna bakın nasıl geliyor Slenderman. Gel bakalım buraya, gel gel. Sana bir güzel bir gününü göstereyim sen.
Hokkala bir daha ya, hak ediyorsun ha Slenderman.
Hadi bakalım arkadaşlar,
umarım yenebiliriz. Gel bak, ana ne oldu, kılıcım gitti. Yeneceğim la ben bunu, yeneceğim.
Gel bakalım, al bakalım.
Al. Ana mermi mermi mermi.
Ana dur lan.
Taktiksel planlar. Hoppa buraya gelebiliyor musun?
Gelemiyorsun. Al bakalım, al bakalım, böyle yenilirsin.
Ula Slenderman'ı da yendim.
Helal olsun bize arkadaşlar, helal olsun ya. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm videoyu açsınlar arkadaşlar. Johnny yendim ya.
Onu kendi bölgesinde yendim hem de.
Helal olsun. Gel bir öpeyim.
Ula niye öpüyorsun?
Öpmeyeceğim la, git la buradan.
Ulan ne yaptın? Ne diyorsun lan sen psikopat deli ruh hastası
Johnny ya. Neyse bakalım arkadaşlar, bakalım Slenderman nasılmış.
Bu ne? Bu ne böyle?
Arkadaşlar şuna bakın ya. Bir sürü kolu falan var bunun ve ağzı da bayağı çok korkunç gözüküyor arkadaşlar. Çok korktum. Bir de onu Al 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 bakalım.
Ormanda yendim. Burada al fotoğraf gerçek. Gerçek değil galiba arkadaş. Ama gerçek gibi değil mi la? Gerçek gibi değil mi? O zaman dans. Up da çıktı. O zaman dans. Up da çıktı. Neyse arkadaşlar neyse.
O zaman videomuzun daha sonuna gelelim. Yani gördüğünüz bütün gerçek yüzüne bak. Huggy Wuggy'nin gerçek yüzüne. Sonic'in gerçek yüzüne.
Kerem Komiser'in gerçek yüzüne.
T-Rex'in gerçek yüzüne. Robo Brian'ın gerçek Ve uzun kollu korkunç yaratık Slenderman'ın gerçek yüzüne baktı.
yüzüne.
Sizin en sevdiğiniz hangisiydi? Yorumlar kısmına yazın. Hala kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmasın dostlarım. Sizi çok ama çok
seviyorum. O zaman dans. Neyse.
O zaman kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hala kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmasın. Hoşçakalın. Adios amigos.